Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir çikolata deneyeceğiz. Şöyle Milka'nın böyle Oreo'lu bir şeyi çıkmış. Daha önce deneyenler bu arada yorumlar açıksa yoruma, yorumlar kapalıysa gönderilere yazabilir mi arkadaşlar? Çok merak ettim. Bu arada reklam değildir kesinlikle. Şöyle beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen bulduğum gibi bir şey yazıyor da. Ona baktım. Hemen bulduğum gibi aldım. Ve deneyeceğiz. Sizinle beraber hemen video çekmeye koyuldum bu arada. Açabilirsem deneyeceğiz de. Açamıyorum. Açıldı. Açıldı. Hadi gı. Yaparsın. Ben bunu açana kadar ya. Yani birkaç dakikamı alır. Bir saniye ben makas alıp geleyim siz. Gelin benimle o zaman yani. Böyle boş boş duramazsınız. Uçmamız lazım. Ay. Nerede? Yok, makası nereye attınız ya? Odamdan alayım o zaman. Of, şimdiden dakikalarımız geçiyor arkadaşlar ya. Bu kadar çok iş, iş neden yapıyorum ben? Bunu da aldım. Bu arada babamdan habersiz çekiyorum. Çünkü babam uyuyor. Diyor dün gece çok yorulduk. Allah Allah biz yorulmadık sanki. Neyse. Ay uçacağım bir saniye. Heh. Oturamadım. Ben hemen keselim. Maalesef keseceğim çünkü açamadım. Ha. Kat. Aa, buradan açıldı bakın. Şimdi bakacağız. Güzel kokuyor yani çok alamadım. <gasps> Bakın. Mini Oreo'lar var. Çok tatlı. Çok güzel kokuyor. Bir çilek galiba. Ben bir tanesini şöyle kırdım. Böyle kırıldı. Tadına bakıyorum şimdi. Size nasıl bir tatlı olduğunu çok merak ediyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çilek. Bak içinde şöyle çilek var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu çilek. Bir saniye. Hmm. Şu çilek. Şu çikolata. Bu da Oreo arkadaşlar, acayip güzel bir birleşim.
Acayip beğendim. Bu arada hemen şuradan size de yedirmek istiyorum bu arada. Şunu. Allah. Buyurun. Siz de yiyin. Çok güzel. Bayağı bir beğendim arkadaşlar. <laughs> Ben. Hmm, ne var gı? Ne var gı? Gı ne var gı? Uçtum bir saniye. Bakın helikopter, helikopter, kopter, kopter. Bayağı güzel bu arada. Ve özellikle şu mini Oreo'lar çok tatlı. Ayırmaya çalışacağım. Bakın. Burada çilek var. Onun üstünde çikolata var. Gayet güzel bu arada. Çok beğendim. Almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle reklam değil bu arada. Ulan. Ya. Ya. Sadece bunu tanıtmak için şey yaptım. Canım bir anda tatlı çekti. Ben de dedim. Aradım. Deştim yani. <laughs> Biraz buzdolabını deşmiş olabilirim. Bunu buldum. Dedim daha önce hiç denemedim. Ben bunu neden video çekerek denemiyorum? Ben bunu dedim. Ve arkadaşlar videoyla beraber denedim. Ve şöyle bakın, çok tatlı bir şey burada. Bir tık fazla tatlı. Bu arada şeker veya çikolata ye, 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 ye. yediğinizde kesinlikle su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa hmm, sağlığınız için zararlı olabilir. Neyse. O zaman arkadaşlar videomdan bu kadar olsun. <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu, bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atın. altı altı like istiyorum. altı like. Ne yapayım ya? Beni hiç kimse bilmiyor ki yani. Ne yapabilirim yani? Like atmıyorlar yani.
Ne yapayım ya, benim ancak altı abonem oluyor. <laughs> Yani ay, ne abonesi, yirmi bir abonem vardı zaten. Um, ancak benim şey abonem oluyor. Ne? Bir saniye unuttum. Neydi? Ne abonesi? Benim ancak altı beğenim oluyor. O dedi beni bilenler biliyor. Aa. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın ha. Bak sakın ha. Gı. Hadi bay bay gı. Muah. Gı. Bay bay. Bay bay ya.